Bu videomuzda bu süsleme çiçeğinin yapımını paylaşacağım. Liflerde, patiklerde, isterseniz arkasına aparat takarak toka olarak da kullanabileceğimiz bu çiçekleri yapmak için öncelikle şöyle doksan iki tane zincir attım ben. Tabi daha kabarık e, olsun isterseniz, böyle bir sıra daha geçsin isterseniz zincirlerini çoğaltarak yapabilirsiniz. Şimdi doksan iki zincir çektikten sonra ilkine bir tane sık iğne yaptım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Üçüncü zincirimin içine battım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Üçüncü zincirimin içine battım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Üçüncü zincirimin içine batarak sıra sonuna kadar otuz yuva yapıp geliyorum. Sıra sonuna kadar yuvalarımızı tamamladık. Şimdi bir zincir çekip döndük. İlk yuvamızın içine sabitledik. bir, iki zincir çekiyorum. Başını bir kere doladım. bir, iki, üç, dört ve beş. beş tane ikili trabzan yaptım. iki zincir çektim. Yuvamın içine battım. Sonraki yuvanın içine tekrar sabitliyorum sık iğne ile. iki zincir çektim. Başını bir kere doladım. bir, iki, üç, dört ve beş. iki zincir yuvanın içine batıyorum. Sıranın sonuna kadar otuz yuvayı da bu şekilde dolduruyorum. Sıranın sonuna kadar ördük. iki zincirle kapattık. Dikiş için uzunca bir ip bıraktık. Şimdi artık çiçek motifimizi şekillendirmeye başlıyoruz. Trabzanları şöyle ilkini doladım. Döndüre döndüre artık bunu toparlayıp çiçek şekli vermeye başlıyorum. Döndürüyorum. Evet. Şöyle tamamladım. Şimdi ipimi iğnemi taktım. Döndürdüm. Şu zincirlerin olduğu yerden artık çiçeğimin formunu vererek sabitliyorum. Şöyle önce karşıya geçtim.
Sonra şuradan şöyle geçelim, toparlayalım motifimizi. Şuradan toparlayalım. Bir tane de şuradan atalım. Evet. Şöyle bütün zincirlerden geçerek çiçeğimi oluşturdum. Şuradan şöyle bir düğümleyeyim. Çiçeğimiz bu şekilde oldu. Şimdi bunu lifimize dikelim. Şöyle ortasından yerleştiriyorum şu şekilde. İlkinden şuradan şöyle fıstık başından soktum. Hemen şuradan aradan şunu bir şöyle sıkılayalım. Şimdi şuradan geçireyim. En alt sırada böyle fıstık başlarından sabitleyerek arkada da çok dikiş ipi belli olmayacak şekilde şöyle, evet, şuradan takalım bu sefer de. Tabii bir yandan çekim yaparken bir yandan dikmek zor oluyor. İlk önce şu sıradan şöyle takalım. Şuradan şöyle fıstık başından çıkaralım.
Evet. Buradan takıyorum iğnemi. Takamıyorum. Şuradaki fıstığı görebiliyor musunuz? Başından çıkarıyorum. Evet. Şu alt kısmı bu şekilde düzgünce sabitledikten sonra yine böyle buradan çıkacağım. Böyle araya atacağım. Bu şekilde yine fıstık başlarından girerek dikiş çok da belli olmayacak şekilde şöyle bu lifimi de tamamlamış olacağım. Kolay gelsin.